Sevinçlerim, hüzünlerim, kederlerim, varoluş kaygılarım. Ne yaşadım, ne kadar yaşadım. Güneşin yerini aya bırakması, takvim yapraklarından bir tanesinin daha eksilmesi. Bu muydu sizin ömür dediğiniz şey? Bilmiyorum, anlamıyorum. Şimdilik de hiç anlayacak gibi durmuyorum. Adımı vermeyeceğim. Yaşadıklarımı, hikayemi kendi ağzımdan anlatacağım için bilmenize gerek yok. otuzlu yaşlarını aşmış bir erkeğim. Demografik bilgi olarak bu kadarını bilmeniz yeterli olacaktır. Biraz hayatımdan, yaşama bakışımdan bahsetmek istiyorum. Belki sizleri sıkacaktır ama içine girdiğim girdabı anlamanız için bunun şart olduğunu düşünüyorum. Anadolu'nun küçük bir ilinde yaşayan biriydim. İlkokul, ortaokul ve lise hayatım boyunca tüm öğretmenlerim tarafından maşallah çok zeki, çok çalışkan diyerek tasvir edilen bir öğrenci oldum. Zekilik kısmı doğruydu. Lakin hiçbir zaman çalışkan bir birey olmadım. Ders çalışmaktan, oturup sistemin bize dayattığı gerizekalıca soruları çözmekten asla haz etmedim. Herkesin sistemin üzerimizde oynadığı kumarda, yani bu at yarışında bir at olmak istemedim hiçbir zaman. Kendi mantalitemde ve kendimce hep isyan ettim. Maksimum yetmiş seksen yıl yaşanacak bu hayatta kendim olmak istedim. Bu bazen absürt ve çıkıntı davranışlar sergilememe de sebep oldu. Üniversite yaşamımda karışan eden olmadığı için sigara ve alkolü bıraktım. Ben hep isyanlarda oldum. Bu düzen bana saçma geldi. Ama yanlış anlaşılmasın. Bu sosyal demokrat tarzında siyasi bir isyan da değildi. Sonuçta o siyasi görüş içindekiler de benzer klişe söylemler ile belirli şeylere sistemin istediği kadar isyan edebiliyorlardı. Her neyse, zorla girdiğim üniversite sınavında Türkiye derecesi yaparak İstanbul'da çok iyi bir üniversitenin işletme bölümünü kazanınca orada anladım ki ben bir üstün zekalıymışım. Sınıfımda olan insanların hepsi muazzam bir disiplin ile çalışarak buraya gelmişlerdi. Ben ise hasta olduğum bahanesiyle üniversite sınavına bile girmeyecektim. Ailemin, özellikle babamın katı tutumu ile o sınava girip sorulara cevap verdim. Artık koca bir şehir, çalışmayı sevmeyen bir zihin ve varoluşsal düşünceler vardı. Sınıfımdaki herkes şu şirkete ya da öteki firmaya C E O olma derdindeydi. Kravatlarını takıp büyük büyük camları olan plazalarda ego tatminiyle yaşamak onların en büyük amacıydı. Gerizekalılar. Ben yine aykırılığımı gösterip hiçbiri gibi düşünmüyordum. Ara ara hem onlara hem hocalara yaptığım iğneleyici laflarım beni hemen sevilmeyen bir tip haline getirmişti tabii.
Zekiydim. Hayata, düzene farklı bakıyordum. Bu beni sivri bir tip yapıyordu. Zekamın o anda bana sağladığı tek avantajı aldığım devlet ve özel burslardı. Birkaç ay yurtta kaldıktan sonra yurttaki beyin fukaralarından da kurtulmanın tek yolu yalnız bir şekilde eve çıkmaktı. Maddi durumum el veriyordu. Tabi İstanbul gibi bir yerde zemin kat, yetmiş metrekare bir eve. Artık yalnız yaşıyordum. Aylar, ders dönemleri ağır ağır geçiyordu. Derslere sadece devamsızlıktan kalmamak için gidiyordum. İmza almayan hocaların derslerine uğramıyordum tabii ki. Yalnız kaldığım ve düşüncelere daldığım zamanlarda bu sistemden sıyrılıp kendime nasıl mutlu ve tatminkar bir hayat kurabilirim diye sürekli düşünüyordum. Çok para mı, kadınlar mı, din mi, bahçeli küçük bir ev mi, sınıftaki gerizekalılara uyup kariyer planları mı? Nasıl tatminkar bir hayat yaşayacaktım bilemiyordum. Açıkçası bu düşünceler giderek hayatı önemsiz bir hale getirdi benim için. Tabi ayrıca depresyon, kaygı bozukluğu gibi bir takım psikolojik rahatsızlıklara da sevk etti. Depresif olduğum bir gün Beşiktaş sahili evde hazırladığım çilekli sütümü alıp oturmaya gittim. Herkesin alkol aldığı o ortamda bunu yapmak benim için daha keyifliydi ve o süt çok lezzetli gelirdi. Herkes gırgır, şamata, arkadaş grupları ile eğleniyordu. Ben de bir köşeye geçip çilekli sütümü içerek manzaranın keyfini çıkarıyordum. Dakikalarca dalıp gitmiştim ki hemen yanımda beliren adamın müsaade var mı demesiyle irkildim. Hafif yana kayarak başımla onayladım. Adam benim yer açtığım kısma oturup selamun aleyküm dedi. Kafamı kaldırıp merhaba diye cevap verdim. kırk yaşlarında uzun ama cılız saçları olan, saçlarını ense kısmına toplamış, deri ceket giyen bir tipti. Manzaraya bakıp yaratıcı ne de güzel yaratmış değil mi dedi. Birileri ya da biri mi yaratmış bilemem ama manzara güzel diye karşılık verdim. Yabancı adam inanmıyorsun o halde. Herhangi birine ya da herhangi bir şeye pek inancım yoktur benim. Bu şekilde söyleyince bana Kur'an'dan bir ayet söyledi. Bilim ile Kur'an'a inandırmaya çalışmıştı beni. Ben de ona başka bir ayet ile tezatlık sundum. Bu durum dikkatini çekmişti ki, demek okudun Kur'an dedi. Ben de Kur'an'ı da, eski ahiti de, yeni ahiti de. Eski ahitin yani Tevrat'ın tefsiri olan Talmud'u da hemen hepsini okudum diye cevap verdim. Ve sonuç olarak inançsızsın diyecekti ki, ve sonuç olarak dediği anda sözünü kestim. Benim ne düşündüğümün hiçbir önemi yok. Hiç tanımadığım bir adamla din felsefesi üzerine bu kadar konuşmak kafi deyip kalkmak için hareketlendim. Adam da ben sert çıkınca benle birlikte ayağa kalktı.
Yanlış anladın kardeşim. Sen gibi bilen birini bulmak zor. O yüzden dikkatimi çekti. Konuşmak istedim dedi. Bunu derken biraz da mazlum bir hali vardı. Ben de içimden adama gereksiz tepki mi verdik diye düşündüm. Öyle olunca ben de yumuşadım. Bu arada söylemeyi unuttum ama adamın Türkçesi biraz kırık bir Türkçeydi. Şive gibi değil ama bahsettiğim şey. Göçmen ya da uzun zamandır burada yaşayan bir yabancı gibi konuşuyordu. Elini dostça uzatıp ben Sait dedi. Adımı söyledim. Ama konuşmasından dolayı Sait ismi, yani bir Türk ismi tuhaf gelmişti ki ben Yunan asıllıyım diye söyledi. Sait on yedi sene önce Türkiye'ye yerleşmiş. Bir takım ticaretler yapmış. Sonra burayı, İstanbul'u beğenince vatandaşlık alıp kalmış. Şimdi de kapalı çarşıya yakın bir yerde antikacı dükkanı işletiyormuş. Velhasıl sohbet muhabbet biraz daha oturduk. Senin gibi zeki, bıçkın gibi gençler her zaman ben gibi bir adama lazım olur dedi. Ne manada diye sordum. Hafif de sert bir tonla yaptım bunu. Yani sen gibi gençlerle sohbet etmek insanın ufkunu açar dedi. Bana kartını, telefon numarasını verdi. Dükkanının da yerini tarif etti. Ben de ona numaramı verdim. Muhakkak bekliyorum. Dükkanda parçalar da senin ilgini çok çekecek bence dedi. Güzel, tatlı bir dükkan. Çay içerken muhabbetimize devam edelim diye ekledi. Yolum düşerse muhakkak uğrayacağım dedim. O arada hava ufaktan bozmuş. Yağmur çiselemeye başlamıştı. Çok geçmeden yağmur hızını iyice artırdı. Ben ana yola doğru ilerlemiş, taksi çevirmeye çalışıyordum. Ama bu tip havalarda İstanbul'da taksi bulmak imkansızdır. Gerçi genel olarak İstanbul'da taksi bulmak imkansızdır ya. Bir taksi, iki, üç derken hiçbiri durmuyor. Giderek ıpıslak oluyordum. Derken tam önümde bir taksi durdu. İçinden takım elbiseli bir adam şemsiyesini açıp koşturmaya başladı. İçinden takım elbiseli bir adam inip şemsiyesini açıp koşturmaya başladı. Ben de hemen o taksiye atladım. Evimin semtini söyledim. Tam o esnada arabanın arka koltuğunda bir çanta olduğunu fark ettim. Abi diye seslendim. Taksiciye çantayı söyleyecektim ki bir an sustum. Taksici buyur kardeşim dedi. Radyonun sesini açabilir misin diye söyledim. Olur tabii deyip yola devam etti. Ben de çantayı kendi çantam gibi alıp içine baktım. Ağzına kadar dolar vardı içinde. Anlık şok oldum. Ne yapmam gerektiğine karar verememiştim. Bu bir şans olabilir miydi? Ben tarzında bir adamın hiç çalışmadan sürdürebileceği depresif hayat için güzel bir fırsattı. Telefonumu elime alıp konuşuyor gibi yaptım. Aa, öyle mi? Geliyorum hemen kanka dedim.
Taksiciye söylediğim semtin adresini değiştirip başka bir semte gitmesini söyledim. Orada taksiciye parasını verip çantayı kendi çantam gibi yapıp hemen oradan uzaklaştım. Yaklaşık dört beş kilometre yürüdüm. Oradan başka bir taksiye bindim. Ona da başka bir semtin adını söyledim. Oradan da başka bir yöne gidip başka bir taksi. Sonra bir çorbacı oturdum. Evime yedi sekiz kilometre mesafedeydim. Eve kadar yürüyerek gitmeliydim. Öyle yaptım. Canım çıkmıştı ama değecekti buna. Eve girip perdeleri iyice kontrol ettim. Zaten birkaç saat sonra gün aydınlanacaktı. Paraları saymaya başladım. Tahmin ettiğimden çok daha fazla para vardı. Ama bu parayı ne yapmalı, nasıl yakalanmadan piyasaya sürmeliydim. Ya paraların seri numaraları alındıysa? Bir şey yapmam lazımdı. Mantıklı bir şey. Daha sonra aklıma Sait abi geldi. Hali vakti yerinde, ticaretten anlayan, çevresi olan bir adamdı. Ama ona da güvenemezdim ki. Henüz yeni tanışmıştım. O gün yatıp uyudum. Yaklaşık bir hafta boyunca evde parayı ne yapacağımı düşünüyordum. Bir yandan da polis gelirse kapıma diye korku içindeydim. Ya parayı gidip yok edecektim, ya risk alıp harcayacaktım, ya da son çare yeni tanıştım falan demeyip Sait abinin yanına gidecektim. İlk ihtimal, yani yok etme ihtimali, paranın sahibini bulmakla ilgiliydi. Saçma bir tercih olabilirdi. İkincisi ise gerçekten riskliydi. Parayı kendi parammış gibi normal bir şekilde harcayamazdım. Yakalanma ihtimalim vardı. Üçüncü seçenek Sait abi mantıklı gelmeye başladı. Ya hero ya mero deyip gidecektim yanına. Öyle yaptım. Birkaç gün sonra dükkanını tarif ettiği yere doğru gittim. Bir alo deyip tam yerini öğrendim. Zaten bayağı da bir yakınmışım dükkanına. O, kardeşim diyerek kapıda karşıladı. O esnada da yanındaki iki tane uzun saçlı adamla vedalaştı Sait abi. Onlar ardına dönüp gittikten sonra gel kardeşim gel diyerek beni dükkanına aldı. Gerçekten dikkat çekici, güzel bir dükkanı vardı. Birçok antika eser insanı tarihsel bir yolculuğa sürüklüyordu. Biraz dükkanı inceledikten sonra gel otur, daha sonra detaylı şekilde bakarız dedi. Dükkandaki masanın oraya doğru yönlendiğimde Sait abi bir telaşla masaya doğru gitti. Buralar dağınık, kusura bakma deyip masayı toplamaya çalıştı. Estağfurullah abi deyip sohbeti devam ettirdik. Hayırdır, hangi rüzgar attı seni buraya? O gün benden pek hoşlanmadığını düşünmüştüm dedi. Ben aslında bir sıkıntı var deyip cümleme devam edecektim ki bir yandan benle konuşan, bir yandan da masanın üstünü toplayan Sait abinin masanın üzerindeki bir zarfı alt taraftaki çekmeceye kaldırdığını gördüm. Bu hareketi bana biraz tuhaf gelmişti. Zarfı çekmeceye koyarken dikkatli bir şekilde zarfa baktım. Zarfın bir köşesinde altı yüz altmış altı gibi bir rakam yazıyordu.
Bunu görmemle birlikte konuşmamı kesip devam etmedim. E hayrola, niye sustun deyince Sait abi. Bir sıkıntı var bu aralar abi. Okula hiç gitmek istemiyorum. Hatta bırakmayı bile düşünüyorum dedim. Takside bulduğum paradan ona bahsetmeyecektim. Ben böyle deyince biraz bu konu üstüne konuştuk. Sonra mevzu döndü dolaştı, din konularına geldi. Konuşurken konuşurken Yunan asıllı Sait abinin de Hristiyan olmadığını fark ettim. Ama Müslüman da değildi. Bunu anlıyordum kurduğu cümlelerden. Ama o gece Beşiktaş sahilde bana Kur'an'dan bir ayet söylemişti. Nedense bu adamda garip haller olduğunu hissettim. Biz bu konuları konuşurken dükkana girip çıkan birkaç müşteri olması sık sık muhabbetimizi kesiyordu. Bunun üzerine Sait abi, yarın akşam bir dostumuzun bahçeli evinde buluşacağız. Arkadaşların hepsi güzel sohbetli insanlar. Yarın sen de gel, hiç çekinme, oturur konuşuruz. İçiyorsan eğer birkaç kadeh bir şey içeriz. Güzel ortam oluyor, merak etme dedi. Biraz kemküm eder gibi oldum ki yarın ben seni istediğin yerden alırım. İtiraz istemiyorum. Hoşuna gitmezse bir göz işareti çak. Kalkarız hemen ortamdan dedi. Böyle emrivaki yapınca bir şey diyemedim. Orada vedalaşıp eve doğru geçtim. Önce paraları kontrol ettim. Sonra yarın akşam için gitsem mi, gitmesem mi, bir bahane uydursam mı diye düşünmeye başladım. Ertesi gün olduğunda hala karar verebilmiş değildim. Daha sonra gideyim, ne olacak sanki, beni mi yiyecek adamlar diye düşünmeye başladım. Sait abi hava karardıktan bir saat sonra beni aradı. Ona evime iki üç kilometre uzaklıkta bir yer tarif edip beni oradan almasını istedim. Ne olur ne olmaz. Evdeki paralarım sıkıntıya girmemeliydi. Gerçi paralar bana mı aitti? Bundan da emin değildim ya. Velhasıl Sait abi siyah bir minibüs ile beni aldı. Yolda sohbet muhabbet ederken varacağımız yere gitmiştik. Bu ev benim tahmin ettiğimden çok daha lüks bir evdi. Villa olarak tasvir edebileceğim bayağı büyük bahçesi olan bir yerdi. Bahçede de onun üzerinde lüks araç vardı. Şaşkınlık içerisinde etrafı incelerken Sait abi takip et beni diye söyledi. Evin bahçesinden dolanıp arka tarafa geçtik. Arkada küçük bir kapı ve yukarı çıkılabilen bir merdiven vardı. Abi burası ne böyle diye sorduğumda cevap vermeden merdivenlerden yukarı doğru çıkmaya başladı. Mecbur onu takip etmek zorunda kaldım. O merdivenlerden evin üst katına çıkmış olduk. Etrafta kimse görünmüyordu. Sait abi birkaç adım hızla yürüyüp bir odaya girdi. Ben de arkasından girecektim ki kapı hızla kapandı. Bana orada bekle diye seslendi içeriden. Bir kumpasa düştüğümün farkındaydım. Fakat çaresizdim. Burası onların yeriydi. Az sonra kapı açıldı. İçeri gel diye seslendi Sait abi.
Odaya girdiğimde Sait abi altın rengi cübbe gibi bir kıyafet giymiş. Sırtına siyah pelerin gibi bir şey atmış. Yüzüne de gözlerini ve burnunu kapatan bir maske takmıştı. Odadaki tekli koltukta oturuyordu. Belli ki bu bir tarikat kıyafetiydi. Dükkana gittiğimde o kapıda vedalaştıklarının kim, masadaki zarfın ise ne olduğu belli olmuştu. Sait abi bana elinde tuttuğu bir başka maskeyi uzatıp aramıza katılmak ister misin diye sordu. Siz kimsiniz? Neden beni buraya getirdin diye çıkıştım. Ayinimize katıl. Kararını sonra ver. Sen özel birisin. O sınıftaki aptalların her birinden farklısın. Bunu ikimiz de biliyoruz. Aramıza katılarak özel kişiliğini taçlandır dedi. Bunu derken hem beni övüyor hem ses tonu ile adeta beni tehdit ediyordu. El mahkum, pekala diyebildim başımla. Ayağa kalkıp maskeyi bana uzattı. Sonra gardıroptan düz, siyah bir kıyafet çıkardı. Onu da bana verdi ve odadan çıktı. Kıyafeti ve maskeyi takıp odadan çıktığımda antikacı Sait beni takip et der gibisine önümden yürümeye başladı. Ben de onu takip etmeye başladım. Yürürken başını bir ara duvarı tamamen kaplayan bir kitaplığa dönderdi. Sonra yürümesine devam etti. Bu kitaplığın bir geçit ya da o tarz bir şey olduğunu anlamıştım. Ama Sait orayı kullanmadı. Normal merdivenlerden aşağıdaki salona, oradan da bodruma indik. Bodrum dediğim yer bir ayin alanıydı. Gerçekten ilginç bir yerdi. Mason grupların toplandığı mekanlar gibiydi. Ama duvarlardaki resimlerden bir satanist ayini içinde olduğumu çoktan anlamıştım. Herkes maskeliydi ve ağır ağır hareket ediyorlardı. Ben Sait'in bana gösterdiği yere geçip durdum. Kafamı çok fazla sağa sola çevirmeden maskenin içinden olacakları izliyordum. Az sonra diğerlerinden daha farklı giyimli biri biraz daha yüksekte olan bir platforma çıkıp kendilerini öven bir konuşma yaptı. Bu gruba katılmaya hak kazananların çok özel insanlar olduğundan vesaire bahsetti. Daha sonra anlamadığım dilde bir şeyler söyledi. Ama sanki bu dil Latince gibiydi. Tam anlayamamıştım. Daha sonra yine maskeli biri bir kutunun içinden mayışmış gibi olan altı tane kediyi ortadaki yüksek masa gibi şeyin üstüne koydu. İnsanlığınıza tüküreyim sizin. Bu ne lan böyle dedim. O esnada tam karşımda duran duvara asılı kitaplık gibi bir şey gördüm. Üstünde kitap yerine bazı biblolar, ceylan boynuzları gibi şeyler vardı.
Muhtemelen o kitaplık yukarıda Sait'in baktığı kitaplıkla bağlantılıydı. Kitaplıklar dönüyor ve oradan oraya bir geçit açılıyordu. Acaba kaçsa mıydım? Benim yürüttüğüm mantık doğru muydu? Orası bir geçit miydi? Kedileri kesecekler miydi ki? Hayır, buna şahit olamaz. Bu grubun içerisinde yer alamazdım. Tüm bu düşünceler içinde aralarından bir tanesi robotik bir yürümeyle kedilere doğru yaklaştı ve belinden çıkardığı pala ile kedinin birinin gırtlağını gözlerimin önünde kesti. Şerefsiz herif. Daha sonra akan kanı bir kadehe doldurdu. Sonra ikinci bir kadehe daha. Hemen benim sol tarafımda duran birine kadehi işaret ederek yanına gelmesini söyledi. O da ortada duran o adamın yanına doğru gitti. Daha sonra bana doğru dönüp aynı işaret yaparak yanına gitmemi istedi. Belli ki biz bu gruba katılan yenilerdik ve bizi bu iğrenç ritüelle aralarına katmış olacaklardı. Ne yapmam gerektiği konusunda müthiş çelişki içindeydim. Yo, bir kedinin kanını içip bu grubun parçası olamazdım. Birkaç adım atıp o adama doğru ilerler gibi yaptım ve hızla o kitaplığa doğru koştum. Evet, tahmin ettiğim gibiydi. Hızlı bir hareketle kitaplığı döndürmüştüm. İçeride merdivenler vardı. Hızla koşup yukarıdaki kitaplığı da çevirerek villanın içine, oradan da tekrar bahçeye çıktım. Koşarak bahçe duvarından atladım. Maskeyi ve üzerimdeki kıyafeti çıkarıp oraya bir yere fırlattım. Düşe kalka koşuyordum. Ardıma bile bakmadım. Takip ediyorlar mı? Onu bile fark etmemiştim. Bir süre koştuktan sonra yolda bir aracın önüne atlayıp durdurdum onu. Korna falan bastı fakat abi rahatsızlandım. Beni en yakın hastaneye götür lütfen dedim. Beni çaresiz halde görünce kafasıyla yan koltuğu işaret etti. Arabanın sağ koltuğuna oturdum. Nefes nefese kalmıştım. Kendimi toplamaya çalışıyordum. Biraz nefesimi topladıktan sonra size de zahmet verdim, kusura bakmayın diye söyleyip başımı şoför abiye doğru çevirdim. O an hayatımda en korktuğum anı yaşadım. Solumda şoför mahallinde oturan kişi bir insan değildi. Kireç gibi olmuş yüzü ve domuzun burnu gibi olan burnuyla gözleri bir insanınkine göre dört beş kat büyüklükteki gözüyle iğrenç bir şekilde bana bakıyordu. Ani bir refleksle kapıyı açıp kendimi dışarı attım. Araba hızlı değil ve arkadan gelen bir araba olmadığı için küçük sıyrıklarla kurtulmuştum. Kalkıp tekrar deliler gibi koşmaya başladım. Ama nasıl olduysa etrafın çok ıssız olduğunu, kimsenin sokaklarda olmadığını gördüm. Bağırıp yardım istedim. Kimse yoktu ama. Koşmaya devam ettim. Bir noktada durup telefonumu elime aldım. Sakin olmalıydım. Saçma tavırlar içine girmemeliydim. yüz elli beşi aradım. Görevli memura yerimi tarif edip bana yardım olmalarını istedim.
Ama nerede olduğumu bile tam anlayamadım ve bir tuhaflığın içinde olduğum için etrafımda yol var, ağaç var gibi saçma sapan tarifler yapmaya başladım. O sırada memurun sesi gidip gelmeye başladı. Bir hışırtı oluştu ve boğuk bir ses, "Sana artık kimse yardımcı olamaz" dedi. Panikle telefonu kapadım. Ben nasıl bir kumpasın içindeydim? Anlayamıyordum. Saate baktığımda gece üçü gösterdiğini gördüm. Ama bu olamazdı. Bu kadar zaman geçmiş olamazdı. Zaman muhakememde mi gitmeye başlamıştı? Etrafta kimse yok. Sokaklar bomboş. Telefon işime yaramıyor. Saat kavramı gitmiş. Bu bir rüya mıydı ki? Öyleyse nasıl uyanacaktım ben? O esnada karşıdan gelen bir araba gördüm. Evet, bu bir polis arabasıydı. Acaba telefonumun sinyalinden nerede olduğumu anlamışlar ve yardıma mı geliyorlardı? Polis arabası gelip yanımda durdu. Arabadan inenlerin gerçek birer insan olup olmadığına bakacaktım. İki polis inip yanıma geldiler. Delikanlı, yüz elli beşi aramışsın. Gel bakalım ne oldu deyip sordular. Bunlar kanlı canlı gerçek insandı. Huh, şükür deyip olanları anlattım. Beni gayet güzel dinleyip evi tarif et bakalım dedi daha yaşlı olan polis. Onlara evi kabaca tarif ettim. Ama tam yeri bilmiyorum. Görsem tanırım lakin dedim. Polisler beni araca bindirdiler ve o eve doğru yola koyulduk. O kadar yorulmuştum ki kendimi polislerin yanında güvende de hissetmemle beraber bir beş on dakika kadar içim geçmiş. Uyandığımda hala ekip arabasındaydım. Ama bir tuhaflık vardı. Ellerim kelepçeliydi. Abi, beni neden kelepçelediniz diye bağırdım. Polisler arkasına bile dönmediler. Kendi aralarında fısır fısır konuşuyorlardı. Etrafıma baktığımda beni ıssız bir ormana götürdüklerini fark ettim. Bu da neydi? Bağırıp çağırdım ama yok, cevap vermiyorlardı. Az sonra beni ormanın içindeki bir evin önünde indirdiler. Bu bahçeli evin kapısını açıp beni içeri doğru itelediler. Ellerim hala kelepçeliydi. Evin bahçesine girdiğimde bir şok daha yaşadım. Bu ev, Sait'in beni götürdüğü satanist ayinin yapıldığı evdi. Bu nasıl olabilirdi ki böyle? Bağırmaya başladım. Yardım edin, kimse yok mu diyordum. O iki polis beni ite kaka evin bodrumundaki ayin alanına kadar götürdü. O alanın girişinde bu sefer iki maskeli kişi beni alıp tekrar o ortama soktular. Her şey o evdekiyle aynıydı. Diğer insanlar, kaçtığım kitaplık, ortadaki kedilerin kesildiği masa. Beni o iki kişi masaya götürüp bu sefer ayaklarımı da bağlayıp kurbanlık koyun gibi yatırdılar. Dediğim gibi ortamdaki her şey aynıydı. Değişen tek şey ise kedi yerine bu kez beni kurban edeceklerdi belli ki. Kediyi kesen adam yine geliyordu masaya doğru. Belinden palayı çıkardı. Artık işim bitmişti.
Ölüm belki de kurtuluş olacaktı. En azından bu berbat kabus bitecekti. O adam palayı çıkarıp boğazıma doğru savurdu. Uyandığım yer bir hastane odasıydı. Uzaklardan bir yerden ezan sesi geliyordu kulağıma. Odanın içinde bir adam vardı. Kalkıp koridora koştu. Az sonra bir hemşire yanıma gelip iyi misiniz diye sordu. Nasıl buraya geldim sordum ben de. Beyefendinin aracının önüne atlayıp bana yardım eder misiniz? Hastaneye götürün beni demişsiniz. Aracına bindiğinizden bir süre sonra da bayılmışsınız. O getirdi sizi hastaneye dedi. Bu olamazdı. O yardım istediğim adam arabasına bindiğimde tuhaf bir varlık çıkmıştı ama. O zaman o gördüklerim neydi peki? Polisler, orman, o ev. Bu neydi böyle anlamamıştım. Beyefendiye çok teşekkür ettim. Endişeye bağlı atak geçirmişim ve bayılmışım arabada. Kendimi iyi hissettiğimi söyleyip toparlanıp eve doğru yola çıktım. Acaba Sait'in beni o eve götürdüğü kısım gerçek miydi? Yoksa o da mı rüyaydı? Ben ayine falan katılmamış mıydım? Tüm zihnim bulanıktı. Evime geldiğimde şafak sökmüştü. Hayatımın en berbat gecesini yaşamıştım. Direkt bir koltuğa attım kendimi. Hemen uyuyacak gibiydim ki aklıma para dolu çanta geldi. Koşup çantayı gizlediğim yere baktım. Bu da neydi? Çanta yoktu ortada. Hastır lan. O esnada evimin içinde birinin yürüdüğünü hissettim. Arkamı döndüğümde karşımda Sait, elinde de paranın olduğu çanta vardı. Bana bakıp bunu mu arıyorsun dedi, yüzünde sinsi bir ifadeyle. Ulan puşt, kimsin sen? Anlat bana dedim. Dünkü yaşadıklarından ders çıkarmamışsın sen. Bizim ne kadar güçlü olduğumuzu anlamadın mı? Ömrün dün geceki gibi mi olsun dedi. Evet, elinde bir koz vardı. Muhtemelen paranormal varlıklarla hakimiyet kurabiliyordu o tarikattakiler. Evimi de bu vasıtayla öğrenmişti ya da takip etti beni, bilemiyorum. Bana bakıp bu çantayı dün bozduğun ritüele binaen yapılaşmamıza bir bağış olarak alıyorum. Sakın bir aptallık yapayım deme. Zaten senin olan bir para da değildi, değil mi dedi. Sait arkasını dönüp gitti. Ben de ona bakmakla yetinmiştim. Daha sonra polise gidip anlatmak aklıma gelmişti. Fakat yaşadığım paranormal olaylar beni gerçekten çok korkutmuştu. Çünkü o geceki gibi olayları tekrar yaşamaya inanın hiç ama hiç cesaretim yoktu. Hikaye bu kadar dostlarım. Bir başka hikayede Korku Yakası'nda buluşmak üzere. Hoşça kalın.